Aha, hocam hazır katılmışken ben çünkü bir saniye kadar izin isteyeceğim sizden, malum elbet insanın bir ihtiyacı oluyor. Ee, ben siz geldikten sonra kaçayım ama sizi de dinlemek istiyorum. Ben hızlı olayım.
Evet, e, Yuşa galiba e, Yuşa ile empati kurmayalım. Niye burada olmadığına dair. Şimdi yani e, tabii tek başına sunmak biraz zor oluyor bunları. Yuşa olunca daha farklı oluyor. E, yani bu bu haftalık e, benim söyleyeceklerim bunlar. Sizlerin de e, katkıları oldu. Çok teşekkür ediyorum ben. Şimdi burada e, yani en, en son ez cümle derler. Biz kavramlarla düşünüyoruz. Kavramlarla düşündüğümüzden dolayı e, mesela empati kavramı ile ilgili mesela bir türlü bir konsensus e, oluşturamadık, değil mi? Halbuki e, çok temel bir kavram. İşte bu bunu oluşturamamamızın sebebi e, birçok nedene dayalı. Bir, ekol sahibi olmamak. E, ekol sahibi olmadığınız zaman her kavrama farklı bir anlam yükleyebilirsiniz. Veya bir ekol sahibi olmak. Ekoller farklı kavramlara farklı anlamlar yükleyebilirler aynı kavramlara. Şimdi bunların hepsinin altında aslında birçok şey yatıyor. İşte bu birçok şeyin kendisinin ne olduğunu bilemediğimiz için çatışmalar ortaya çıkabiliyor. Bu danışanla da çatışmalar ortaya çıkabiliyor. Önemli olan işte burada empati dediğimiz şey de, yani kişinin, hastanın veya danışanın size sunmuş olduğu kavramların ne olduğunun bilinebilmesi için o öykünün de çok iyi bilinmesi gerekiyor. O öykü çok sağlıklı bilinirse <coughs> biz o öykü üzerinden kavrama yüklenen anlamın ne olduğunu da iyi anlamış oluruz. Ama bizde bir şablon var ve o şablonun içerisine yerleştirmeye çalıştığımız zaman gelen bilgileri dolayısıyla bir anlamlama sürecine girmiş oluyoruz. Bu anlamlama da ne kadar özgün, ne kadar bize özgü. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Empati de böyle bir şey. Yani bizim öykümüzde empati ne e, ki biz empatiyi farklı görüyoruz. E, senin öykünde, benim öykümde, bir başkasının öykünde ne farklı görüyoruz. Ama bunlardan bağımsız bir alanın olması gerekiyor ki var. İşte o da bizim bilgi dediğimiz şey. E, şöyle Yuşa, yani şunu söyledik en son. Yani empati kavramı üzerinden. Empati kavramını anlamlandırdığımızda eğer bir ekol sahibi değilsek birçok yerinden çekip çekiştirebiliriz kavramı.
Hı.
Ama bir ekol sahibiysek o ekol ona bir anlam yüklemiştir. Empatinin terapide ne işe yaradığına dair bir tanımlama yapmıştır. O tanımlama üzerinden empati kurarız. Ve o tanımlama üzerinden bir yola girdiğimizi düşünürüz. Terapisti de e, bulunduğu yerde bir anlamlandırma boyutuna geçeriz. Nerede olduğuna dair, ne düşündüğüne dair, niçin düşündüğüne dair. E, ama bir ekol sahibi değilsek e, artık e, nereden besleniyor kavramla ilgili bilgimiz onun e, bilemeyiz yani. Bilmemiz için bir bir, bir şablon, yani bir dairenin olması gerekiyor. Yani kavramsal düşünürsek. Bir daire içerisindeysek kavrama bir anlam veririz. Ama dairemiz yoksa, biraz önce söylediğim gibi meyveleri çağır dediğinde hızlıca çağırıp, pardon, elmayı çağır dediğinde hızlıca çağır dediğinde hızlıca çağırabiliyoruz. Ama yiyecekleri say dediğimizde burada zorlanıyoruz. Çünkü birçok şey geliyor aklımızda. İşte bunun gibi bir şey biraz bu. Ee, sen de e, belli bir ekole sahip olduğun zaman mu- muhtemelen empatiyle ilgili düşüncem ya belki bu şekilde devam edecek veya bunun tersi veya başka bir şekilde bürünmüş olacak.
Evet. Ya da değiştirecek. Ama zaten anamnez alıyor olmak, vaka formülasyonu yapıyor olmak bile aslında empati yapamadığımızı gösteriyor <laughs> bence.
Diyerek, evet. Yani mesela baba kavramı, baba kavramı güçtür. Değil mi? Gücü simgeler, Tanrı'yı simgeler der, değil mi Freud?
Evet.
Yani bir adamın düşünsene bir silik bir babası olduğunu.
Yani
Hiçbir şey konuşamayan, hiçbir şey. Gitti tanrısı öldü adamın yani. Şimdi ne tanrısı der ya, böyle tanrı mı olur der yani. Değil mi? Şimdi baba kavramı onda başkadır ama bir başkasında bambaşkadır.
yani.
Babası olmayan da başkadır, babası olan da başkadır. Şimdi bunlar işte e, öyküyle ilişkilendirildiğinde, ya sen işte öyle diyorsun ama baba işte öyle değildir dediğimiz anda başka bir mecraya çekmiş oluruz olayı. Bu e, terapinin doğasında kabul gören bir şey değil. Dairenin dışına çıkmış olursun. Sohbet olur o.
Ki zaten heh, yani hocam ya, siz bunu söylerken bile aslında ne kadar fark ettik bence empatinin aslında nerede ne kadar imkansız olduğunu. Yani işte yani benim bir babam var.
Yok.
Karşımdakinin bir babası var.
Şimdi, şimdi ikna etmeye çalışıyorsun, anlıyorum.
Hiçbir bağlantıları yok yani.
Şimdi sen de empati kurunca <laughs>
İkna etmek değil, tabii de fikrimi savunurum canım her zaman. Fikrimi savunurum ya. Dibine kadar savunurum. En son zaten duvara toslarım. Herkesten özür dilerim, değiştiririm. <laughs> Genelde böyle oluyor.
evet, düş, işte başta konuştuk ya, düşünce böyle bir şey. Hareket eden, devinim halinde olan bir şey olduğu için hata yapma ihtimali çok yüksektir.
Evet.
Kim hata yapmaz? Düşünmeyen hata yapmaz. Kim hata yapmaz?
Düşüyorum.
İş yapmayan hata yapmaz. İş yapan hata yapar.
Aynen öyle.
Eylemin olduğu yerde hata olur.
<laughs>
Diyerek herkese sağlıklı günler dilemek artık tiksinti verici ifadeler oldu. Sağlığı değil dışarı istiyoruz diye insanlar. Ee, e, yani evde ölmektense dışarıda öleyim diyor artık.
Aynen.
Oraya geldi olay.
<laughs>
Ee, ben herkese çok teşekkür ediyorum. Yine senin dediğin gibi belli bir kadro var. Gayet e, keyifli gidiyor. Ee, belki önümüzdeki hafta işte daha erken ben sana haber verirsem belki bir filmle ilgili konuşabiliriz. Ee, en azından izlemek isteyenler önceden izler, oraya katılabilirler.
Evet, duyurusunu yaparız.
Veya başka bir başka bir şey olabilir. Bakacağız.
Bu arada hocam.
Yani baş, başlıklarımız çok albeni olmayabilir ama içeriğimiz bence zengin.
Hı hı. Y- Hocam yani şimdi havalı başlık atmak da zor iş ya. Biraz pazarlamacı işi. Bize de pazarlamacı yok. Biz de ikimiz varız yani. Bir şekilde
Yok, çok güzel, çok çok güzel e, yaparım o işi.
<laughs> boş verin hocam. Yani bu şekilde bir şekilde gidiyoruz diyelim. Bu arada şimdi şunun duyurusunu yapmış olayım tekrar. Şimdi ben hocam sizin Instagram'ınızı yazdım. Benim Instagram'da işte Yusu A R G. Eğer ne- ya sen bu empatide salladın kaçamazsın <laughs> diyen olursa bana D M atabilir. Ama yazmayı unutmuşum bakın. Demek ki yazmanızı da istemiyorum. İçten içe bir korkum da var. Buraya normalde kendi di- hesabımda yazardım. Bunu fark etmiş oldum. Bu yazdığım süreç fanzini de zaten o atölyelerin duyurusunu yapacağım sayfa. Dediğim gibi çıkardığımız bir derginin, aslında o derginin sayfası. Ee, oradan da bu bir haberini takip edebilirsiniz. Ee, hocam artık haftaya görüşmek üzere. Ee, filmi erkenden duyururuz ama bu arada.
Evet, görüşmek üzere.
Yoksa izleyemezler. Ben de izleyemem. O yüzden umuyorum ki artık hani üç dört gün önceden duyurabilirim filmi. Onun üzerine güzel bir kritik olmuş olur. Güzel bir inceleme yapmış. Belki bir dizi bölümü. Ee, o halde hocam görüşmek üzere haftaya mı diyelim?
Evet. Evet. Herkese hayırlı geceler diyelim artık.
Hocam görüşmek üzere. Hayırlı geceler.
Görüşürüz. Sana da.